Abi şu anda kayıttayım. YouTube'a da buradan selamlar. Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosu. Merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımda şu anda 12 UC var. 12 UC'ye istediğim seti alır mıyım bilmiyorum. Alamazsam devamı gelir diye düşünüyorum. Bakalım başlıyoruz. İlk olarak bir tane onlu patlatıyorum. Şu anda aynı zamanda yayındayız abi. Aa, çevirme sistemi güzel. Acaba verecek.
Güzel güzel, çok iyi.
Güzel güzel. Çevirme sistemi güzel. Saçma sapan bir şekilde dönmüyor. İlk onlu da bir şey alamadık abi. Kaç para aldık? Bunları toplamaya gerek yok. Sonradan şey yaparız. Bir onu daha patlatıyorum.
Bunda bir şey gelecek ya, inanıyorum.
İnşallah. Ama ben yeşil seti istiyorum abi. Yeşil set, kask, tava, çanta. Ama hep de para vermezsin ama şimdi. Vermezsin ama böyle de gitmezsin ama değil mi? Bir şeyler vermen gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen.
Bence bu el verdin gibi. Para vereceksen de altılık olandan ver de güzel kullanalım.
Ha, bu arada şey, aynısından bir daha çıkarsa sana para veriyor.
Aynen aynen, şey gibi, gümüş para gibi.
Aynen.
Devam abi. Ay, baştaki müzik bir şey yapıyor ya. Hadi oğlum kemik. Ama bir şey ver de bir şey yapalım ama. Bir inanalım ama çıkacağına.
Sana, sana
Bir inanalım ama çıkacağına. Bir şeyler ver ki inanalım çıkacağına. Bir baş baş bir şey ver en azından. Verecek misin, polis mi çağırayım?
Al kırdım kırdım.
helal.
Bir tane kafalık aldık abi. Ha, bu arada bir şey daha bakmak istiyorum. Öfke Lord'u kaskı aldık değil mi biz kanka şimdi?
Aynen, hem de yeşilin kaskı ha.
Bu destansı gösterisi değil mi?
Evet.
Destansı gösterişe nereden bakıyorduk abi biz? Hadi. 116 oldu. Bir dakika. Buradan 20 para alacağız. Buradan da 60 para alacağız. Devam. 196 paramız var. Olmadı. Biz çantayı falan bu parayla alabiliriz. Önemli olan bizim için set abi. Devam ki. Devam abi. Klasik kupon değil, bari para ver aynen. Altılı ver, evet öyle verecek. Kıyafeti vermeyeceksen altılı para falan ver yani. Güzel abi, devam ki. Bu çevirmede set verdi abi. Set geldi, bir tane set geliyor. İzle. İzle. Çanta geldi. Üf. Tamam, yeşil çantayı da aldık. Yeşil seti de ver abi. Yeşil seti de ver abi. Bir dakika. Yeşil çantayı aldık. Öfke Lord'u bilmem ne çantasını şeyini şetli bir şeyi.
Dayı ne diyorsun?
Tamam set. Burada bir şey vermeyecek. Bu çevirmede bir şey vermeyecek. Burada bir şey vermeyecek. Burada bir şey vermeyecek.
Ama izleyin abi. Herhangi bir şey geldi. Bilmiyorum. Başlıktır, şeydir, bir şey gelecek burada, inanıyorum. Aha. Kırmızı çantayı aldık. Kırmızı çantayı pek istemiyordum açıkçası ama olsun. Abi yeşil seti istiyorum lütfen. Bana 2000 para biriktirerek buradan yeşil set aldırtma. Gerçekten buradan bunu yapma. Yani bak tavayı ya da Toros'u almak istiyorum buradan. Yani şu yeşil seti ver. Kalan parayla tava Toros bir şey alayım. Bu arada beyaz set de güzel ya. Herhangi bir seti ver bana da ya. Şey yapayım ya, mutlu olayım hadi. Ama hep para veriyorsun. Hep para veriyorsun. Hep para veriyorsun. Olmaz ki.
Kerim hadi bizim için şey yap kanka. Altta geç var ya. Bir anda 60, 600'lüyü vur geç gitsin.
Hadi senin için, sizin için gelsin o zaman.
Belki verir. Haydi bismillah.
Yallah.
Yapma be.
Musti. Musti uzaklaş buradan.
Ben miki kapatıyorum.
<laughs> Kapat kardeşim. <laughs> Bir tane tekli. Ay tekli daha heyecanlı. Dur. Bir dakika ya. Tekli de kötüymüş. Böyle tı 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 yapıyor, o da çıt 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 o da geliyor, öyle bir şey yapıyor. Yok bu ne ya.
Dayı ne diyorsun?
Hadi onunla. Abi chat güzel bir enerji verebilir miyiz şuraya ya? Şu setlerden birini istiyorum abi. Hadi. Abi sadece para veriyor ama. Oo, smoke desenli mi? Yani şey mi? Ya öldürme mesajı ne alaka? Ben smoke'la adam mı öldüreceğim? Öldürme mesajı soruyorum smoke'a ya. Çanta süsü çıktı. Allah seni kahretsin. Hadi setlerden birini ver artık ama ya. Çok da güzel dönüyor lan. Bir insan böyle bir şey oluyor. Smoke vermiştin.
Ya.
Aa onu paraya çevirdi değil mi?
Yine onu çevirdi parayı.
Tamam. Devam. Destansı gösteriş bir tane daha geldi. Bunu destansı gösterişten sayıyor muydu? 47 miydi lan az önce?
Evet kanka sayıyor.
Sayıyor kanka.
İki tane
Sanırım 46'ydı.
46 mıydı? Abi kırmızı çantayı aldık. Yeşil çantayı aldık. Kırmızı başı aldık. Yeşil başı aldık. Ya kırmızı seti ya da yeşil seti ver de bir tamamlayalım abi şu seti. Hadi.
Aç bunu benim için aç.
Sülo senin için gelsin yavrum hadi. Ben senin şansına güveniyorum. Ama illa bana 2000 parayla aldıracak ya. Set vermeyecek.
Ya.
Yok. Buradan Toros'u alacağım ben de. Devam.
Bir alma istiyorsan kanka belki şey yap.
Aa ilk başta almam zaten. Setlerden birini alana kadar almam. Devam abi. Chat. Hep kafa çıkıyor. Niye böyle? Yeşil çantayı bir daha verdi.
Buna kaç para veriyor?
96.
Of çok güzel.
Çok güzel para verdi bu arada.
Toros'un cebinde şu an.
Toros'u aldık abi de. Önemli olan setlerden birini almak kanka.
Aynen.
Setler şu sarı set hariç. Setler sarı set hariç güzel bence.
Ver bari be. Hadi be.
Yok. Vermeyecek. Smoke verdi bir daha. Vermedi. Chat vermedi. Tekli devam ki. Ay. Yeşilde durdu zannettim lan.
Hı.
Bak buraya gel pırırt geliyor böyle tı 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 gidiyor zaten. Klasik kupon. Bu sefer güzel çark yapmışlar ama bayağı güzel çevriliyor. Sonra iki kere daha çevireceğim. Verdi şu an, geldi mi gelmedi tabii ki. Nereye gidiyor lan? Ay.
Aha.
Nereye gidiyor dedim, ne oluyor? Heh. Malumun ilanı. 1110 parçamız var abi. Harcamayacağım Toros'a falan. Çünkü set alamayabilirim. O yüzden devam edeceğim buna ama şimdilik UC'm kalmadı. Evet abi 8 UC daha yükledim. Şu kıyafeti alacağım abi. Şu yeşil kıyafet benim olacak abi. Başlıyorum. Devam ediyorum. 8 UC. Geç diyeceğim. Paraşütü verdi. Paraşüt güzel. Tamam, paraşütü aldık. Çanta süsü vardı abi. Onu verme artık. Kırmızı çanta da vardı. Tamam güzel. 96 parça aldık oradan. Güzel. Abi şu set, yeşil seti istiyorum artık. Şuradan bir set ver de artık parçayla falan almayayım artık. Değil mi? Basıyorum abi, devam. Geç diyeceğim. Üf, mezarlık lordu giysisi. Nice. Beyazı aldık mı abi? Bir dakika. Acaba benim... Oo, bu da güzel abi. Bu da güzel. Devam abi. Beyazı aldık. Devam. Tekrar geçe basıyorum. Sis bombasını aldık. 300 olmasına kaç kaldı? 75. Devam. Buradan kaç verecek? 400 verecek. 1800 falan. Muhtemelen 2000 parçayı tamamlarız bu ucayla. Oradan yeşil kıyafeti alırız. Paraşütü verdi, bir daha verdi. Güzel. Oradan parça şey aldık. Para aldık. Neyse. Devam. Geç diyorum. Abi bir dakika. Şimdi şurayı da aldım. 1881. Kaldı 2748 UC. Buradan 2000'e bunu alacağız da. Ben Toros'u da istiyordum abi. Ne yapacağız? Devam abi. Devam. Geçe basalım. Devam.
Seti alabilecek miyiz? O da var. Seti de alamayabiliriz. Devam abi. Devam. Ayda 4 parça kaldı. Devam. 4 tane sağ şey çıkar artık herhalde. 3 6. Evet, aldık seti. Aynen. Bir daha çeviriyorum tekli. Ve evet, ödüllerden yeşil seti aldım abi. Öfke Lord'u giysisi. Ve evet, Öfke Lord'u giysisi. Başka Toros için bir 700 bilmiyorum ama Toros'u alabilirim gibi geliyor. Ve seti tamamladık abi. Öfke Lord'u giysisi. Buna kask olarak bence şu anlık en güzel bu mu gider? Aynen, bu gider abi. Abi set çok güzel değil mi bu arada ya? Gerçekten çok güzel. Abi bu videoyu da burada bitirmiş olalım. Daha fazla video için lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.